Gelebilir, haberiniz olsun demedi demeyin. Heh, şimdi oldu. Bugün Antalya Döşemealtı'ndan Erdo Hafriyat ve Dimril. Dimril miydi? Doğru söyledim. Evet, Dirmil. Dirmil Hafriyat'ın çalışmalarından gördüğünüz gibi büyük bir, şöyle bir yakından görelim arkadaşımızı. Büyük bir saha, taşlı, çok makinanın olduğu Hyundai, Sumitomo, şurada Doğusan, hemen yanında Kobelco. Arkadaşlar sesim çok bozuk geliyor olabilir ama maalesef rüzgarla. Mikrofon var ama rüzgar kuvvetli, kesmeyecektir. Birazdan kamyonlar da gelecek. Kayaları görüyor musunuz? Wow. Vay canına. Kabul etmiyor. Dik çekimi kabul etmiyor. E yorum kısmını hiç göremiyorum. Neler var? Sohbeti gizle ne ya? Sohbeti aç. Bu değil. Aleykümselam. Ha tamam, sohbeti gördüm şimdi. Hayırlı işler, hayırlı işler.
Arkadaşlar, Erdo Harfiyat'ın bir makinesi bu. Kobelco her zaman rastlayamıyorum. on senedir YouTube'la uğraşıyorum, ilk defa, ilk defa Kobelco. Ama çok rüzgar var, haberiniz olsun. Sesler hışırtılı gelebilir. Sahamız son derece zor, taşlı. Bekir Usta, makinenin üstündeki arkadaşımız. Wow. Ben kaçayım. İyiydi. Çok yaklaşmak iyi değil. Görüyorsunuz değil mi? Bir, iki, üç, dört. Tam dört tane makina. Kırıcı, Beko. Wow, kaç. Kaçma zamanı.
Ne yapıyorum be? Manzaraya bakar mısınız? Wow. Bu arada arkama önüme de dikkat etmem lazım. Arkadaş kamyonu bekliyor. Buradaki canavarlarda da gördüğünüz gibi tak tak tik tik çalışmaya devam. Biraz şu taraftan dolanalım bakalım. Bakalım neler var. Bu arada ben daha yeni açılıyorum. Deminden beri kamerayla uğraşıyorum, telefonla. Hyundai iki yüz doksan L C yedi A.
Dirmil Hafriyat'tan Sumitomo S H iki yüz on L C ve Doosan ve Kobelco. Kamyonlar çoktu ama ben yayın yapmayı başarana kadar, yayını açmayı başarana kadar hepsi döküm sahasına gittiler. Şu an sadece iki tane var. Ama onlar da iyi. Wow. Şu anki fotoğraf çok güzel bence. Merhabalar arkadaşlar. Bu arada biraz da beni görün. Epeydir görünmüyordum, belki özleyenler olmuştur. Selamlar hepinize. Antalya Döşemealtı'ndan Dirmil Hafriyat ve Erdo Hafriyat'ın büyük bir sahada çalışmasını izliyoruz birlikte. Şöyle görün, ta oralardan ağrı. Sırf kaya taş. Makinenin birisi hem taşları söküyor hem de ufaltıyor. Daha sonra yol çalışmaları ve duvar çalışmalarında kullanılmak üzere ayırıyor. Diğer makine orada ayırıyor toprağı bir tarafa, işte taşları bir tarafa, onları ayrı yüklüyor. Bu makinede daha yumuşak toprakları kamyona yükleyip döküm sahasına gönderiyor. Bu arada kamyonların hepsi gitti şu anda. Umarım çabuk gelirler. Yağmur da başladı. Beyler yorum yapmıyorsunuz mu? Yorumlar gelmiyor mu bana? Evet. Yorumlar gizlendi. Yorumlar açtık mı şimdi? Yorumları göster. Tamam. Ha, şimdi gördüm. Paşam buraya fabrika yap yapılacak. Burası organize sanayi bölgesi. Yeni gördüm yorumunu. Buraya fabrika yapılacak ama ne fabrikası olduğunu ben de bilmiyorum açıkçası. Yağmur başladı. Birazdan kaçabilirim. Vallahi ıslanacağım. Aha geldi bir tane. Kamyon geldi bir tane. Ya bu canlı yayında kamerayı kullanmak amma zor ha. Rüzgar var. Mikrofon da olsa hışırtıdan duyabiliyor musunuz bilmiyorum.
Şöyle biraz Kobelco'yu izleyelim. Her zaman göremezsiniz. Wow. Kobelco'nun yanına gidelim mi? Ne dersiniz? Hadi gidelim biraz. Tam yağmur iyice ıslatmadan şuradan Kobelco'nun yanına gidelim. Ben daha yeni ısınıyorum. Yeni alış alışıyorum, haberiniz olsun. Hepiniz biliyorsunuz uzun süredir yapmıyordum arkadaşlar. beş yıl falan oldu hiç iş makineleri, belki de daha fazla iş makineleri çekmiyordum hiç. Kolay gelsin reis. Nasıl gidiyor? Hadi kolay gelsin. Şuradan Kobelco'yu yakın çekelim biraz. Islanıyorum bu arada. Wow. Vay canına, vay canına, vay canına. Zoom da çalışmıyor, ıslandı. Telefonda bozulur mu acaba? Şuradan biraz Kobelco izleyelim. Ne var yani? O benim aşkım. Bulmuşken doyasıya çekeyim değil mi? Vay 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 vay. Nasıl ama? Eyvallah paşam, teşekkür ederim. Ben de sizleri özledim. Vallahi zevkli. Zevkli ama kamera beni bayağı uğraştırdı bugün. Sağıma soluma da dikkat etmek zorundayım. Az önce tozdan, güneşten yakınıyordum. Şimdi de yağmurdan. Yağmurda ıslandıkça kamera hüner çıkarıyor şu ara. Aa, buna çok yakınım, kaçayım buradan. Düşmeden kaçabilirsem. Kolay gelsin. Arkadaşlar ben çok ıslanıyorum, o yüzden kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Sonra yine açarım.